Ödemiş'e bağlı Ahrandı mevkinde dün akşam saat on sekiz otuzda başlayan yangın korku ve paniğe sebep oldu. Ahrandı mevkinde TOKİ inşaatlarının yer aldığı yerde çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Çok sayıda itfaiye ekibinin intikal etmiş olduğu yangın İzmir Büyükşehir Belediyesi, Ödemiş Belediyesi ve İzmir Orman Müdürlüğü ekiplerinin oluşturmuş olduğu on dört arazöz ve üç söndürme helikopteri ile müdahale edilerek kontrol altına alındı. İki helikopterin yukarıdan müdahale ettiği yangın Ödemiş'in birçok yerinden görülebilecek kadar büyüdü.
Helal be. Helal.
Kiraz, Beydağ, Tire, Bayındır ve Salihli belediyelerinin de tankerlerle su takviyesi göndererek seferber olduğu korkutan yangına vatandaşlar da kendi imkanlarıyla müdahale etti. Soğutma çalışmalarının gece boyunca sürdüğü yangında yetkililer tarafından yaklaşık iki yüz dönüm alanın yandığı bilgisi verildi. Yangının şantiyenin hemen yanındaki alandan çıkmış olabileceği iddia ediliyor.
Helal olsun sen oğlum be.